Avam dediğimiz halk, ezan-ı Muhammediye okunduğu zaman camimize gelir. Cuma günü, geçen Sivaslı bir kardeşimiz geldi. Ne hikmet diyor sizin diyor bu e, Cuma'ya. Ezan okundu, iki rekat farzı kıldılar, pırr dediler gittiler. İşte o avam halk tabii. Hoca Efendi bir an önce hutbeyi bitirse, bir an önce efendim e, selamı verse de ben buradan kalksam, Resulullah Aleyhisselatü Vesselam Hazretleri müminler camiye geldiği zaman balığın suda durduğu gibi rahat durur diyor. Ama fasıklar ne yapar diyor? Hemen derhal camiyi terk eder, cami onu sıkar diyor. Demek avamla havas arasındaki iş neymiş? İbadette. Sivas'ta bir cenaze oldu, oraya gittik. Orada bir hoca efendi Resulullah Aleyhisselatü Vesselam Hazretleri dedi, bir hadis-i şerifi var soracağım. Evet. Tarikata girmeyen insan cennete gidemez mi? Gider dedim. Öyleyse tarikatı niye kurmuşlar dedi. Ha. Ve Peygamber Efendimiz de şu hadis-i şerifi söyledi. Biri sordu. Ya Resulallah, ben cennet ne amel işleyeyim? Sen amentüye iman ettin. Beş vakit namazını kıl. Peki ya Resulallah. Senede bir sefer orucunu tut. Peki ya Resulallah. Daha başka ne amel işleyeyim? Hac farzasını yap. Peki ya Resulallah. Mali durum iyiyse zekatını da ver. Peki ya Resulallah. Haramda yeme. Peki ya Resulallah diyor. Ondan sonra Resulullah'ın sukut etti diyor. Tamam bunu yaparsa işte cennetlik. Evet. Biz cehennemlik demiyor ki. Cennetlik ama cennet bir kat değil. Cehennem de bir kat değil. Ey ashab! Dünyaya haris olma, ahirete haris olun. Yarışın. Takva var. O anda bir kardeşimizi gösterdim. Sen şeriatlısın, evet. Bu da tarikatçı. Şeriat, tarikat birdir kardeşim. Arada fark takva. Sen dedim imamlık yapıyor. Evet. Gece kahve teheccüd namazı kılıyor mu dedim. İşte bu kardeşimiz kılıyor. Sukut etti. Bu kardeşimiz sabah namazından sonra tesbihatını yapıyor, Allah'ı zikrediyor şu kadar. Ondan sonra işrak namazı kılıyor. Sen kılıyor mu dedim. Yine sukut etti. Allah bilir. Söyle. Şimdi şeriatla tarikat hani yoktu. Anlatacağım.
Bu kardeşimiz duha namazı kılar. Bu kardeşimiz iki rekat sünneti, öğlen namazının sünneti dört rekat yapar, müstahaptır. Kim dört rekat kılarsa annesinin babasının günahı affolur diyor. Çünkü salih evlat listesine girer. Annesi babası burada ibadet yaptıkça oğlunun, annesinin babasının salih evlat diye okumuş olduğu Kur'an-ı Kerim'den, yapmış olduğu salat selamdan annesinin babasının defterine yazılır. Akşam namazını kılıyor. Akşam namazından sonra da ikişer rekattan altı rekat evvabin namazı kılıyor. Hazreti Ömer Efendimiz soruyor, ya Resulallah bu namaz nedir? Çünkü cemaatin içerisinde kılmıyor, belki ümmetime farz olur diye. Evinde, hanesinde kılıyor. O an, o günde Hafize annemizin, Hazreti Ömer İbni Hattab'ın kızının evindeymiş. Akşam namazını kıldıktan sonra hemen hanesine geliyor ve namaz kılıyor. Ya Resulallah bu namaz nedir diyor, Evvabin namazı. Hikmeti nedir ya Resulallah? Kim bunu kılarsa elli senelik günahı affolur. Ya günah yoksa ya Resulallah, hac ve ömre sevabı alır. Ama sen bunu yapmıyorsun, bu yapıyor. Arada fark nedir? Takva.